Selamlar arkadaşlar, Rocket League ayarlar videosuyla karşınızdayım. Ayarlarda kafanıza takılan ve ne yapmanız gerektiği ile alakalı her şeye cevap olacak bu video. Umarım memnun kalırsınız. Ayarlar nasıl olmalı onlara göz atalım arkadaşlar. Ayarlara girdiniz. Gameplay kısmınızı ellemenize gerek yok. Zaten varsayılan olarak aynı ayarlar. Ben de bunları kullanıyorum. Kamera. En kilit kısım kamera olabilir. Bunu varsayılana çevirelim. Kamera ayarlarımız oyuna başlayınca nasıl geliyormuş? Böyle geliyor. Gördüğünüz gibi topa vurduğum zaman kameram bir sarsılıyor. Topa her dokunuşumda kameram sarsılıyor. Öncelikle kesinlikle bunu kapamalısınız arkadaşlar. İkinci seçenek kamera sarsılması. Bunu aktif halden çıkartın. Şimdi ne oldu? Topa dokunduğum zaman gördüğünüz gibi ekranım sabit, çok daha rahat oyuna odaklanabiliyorum. Görüş alanı doksanda geliyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle ve kesinlikle yüz on ve yüz yedi arasında kullanın arkadaşlar. Buna siz karar verin. Ben yüz onda kullanıyorum. doksanda gelmişti oyun, yüz ona çektim. Bir anda ekranım şenlendi resmen. Her yeri çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Buna alıştırmanız sizin için çok iyi olacaktır arkadaşlar kendinize. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Görüş alanı ve kamera sarsılması dışında bütün ayarlar kişisel olabilir. Sizin tercihiniz olabilir. Hangisinde rahat görüyorsanız topu, arabanızı sizin tercihinize kalmış tamamen. Bunu siz belirleyin. Ben kendi ayarlarımdan bahsedeceğim. iki yüz yetmiş, yüz, eksi üç değil eksi dörtte kullanıyorum arkadaşlar açıyı ben. Açı neye yarıyor? Gördüğünüz gibi arabaya yüksekten baktırıyor düşürdükçe. Artırdıkça da aşağı doğru indi açısı. Ben bunu eksi dörtte kullanıyorum. Yükseklik aynı şekilde açıyı değiştirmeden yüksekten aşağıdan baktırıyor. Ben yüzde kullanıyorum. Uzaklığımız da arabayı uzaklığımız. iki yüz yetmiş ile iki yüz doksan arası tavsiye ederim. Tabii katılığınıza göre değişebilir bu. Ben katılığımı sıfır ellide kullanıyorum. Varsayılan olarak böyle geliyor zaten. Dönme hızım nedir? Ben altıda kullanıyorum bunu. iki buçukken neymiş bakalım. Sağ analogla arabaya çevirdiğimiz zaman, e, kameramızı çevirdiğimiz zaman, bıraktığım zaman gördüğünüz gibi hafif yumuşak bir şekilde dönüyor kamera. Ben bunu eğer kendi kullandığım altıya alırsam ne oluyor? Çeviriyorum. Hatta şu dönme bile hızlanıyor. Bırakıyorum. Bir anda topa odaklanabiliyorum top kamerasındayken gördüğünüz gibi. Aynı şekilde aşağıdaki geçiş hızı ayarı da şudur. Top kamerası ve serbest kamera arasında geçiş yaparken gördüğünüz gibi o kameranın dönme hızıdır. Şu anda varsayılan olarak birde geldi. birdeyken gördüğünüz gibi yumuşak bir geçiş var. Ben bunu bir buçukta kullanıyorum arkadaşlar. bir buçukta nasıl oluyor? Biraz daha hızlandırdım. Çok daha hızlı hareket edebiliyorum saha içinde.
Ters dönme nedir? Ters dönme varsayılan olarak açık geliyormuş. Ben kapalı kullanıyorum. Bu nedir? Sağ analoğunuzu aşağı çekerken gördüğünüz gibi kamera aşağı doğru bakmaya başlıyor. Şu anda ters dönme kapalı. Aşağı çekiyorum, aşağı bakıyor. Bunu açarsam ne olur? Sağ analoğumu aşağı çekiyorum, yukarıya bakıyor şu anda. Bu tamamıyla buna yarıyor. Ben bunu kapalı kullanıyorum. Kontroller. Arkadaşlar, şu gördüğünüz beş ayar tamamen gamepad kullanıcılarını ilgilendiriyor. Klavyede hiçbir işe yaramıyor bu ayarlar. Oynamanıza gerek yok bunlarla eğer klavyeyle oynuyorsanız. Ben direksiyon hassasiyetimi ve hassasiyeti ve hava hassasiyetimi bir otuzda kullanıyorum arkadaşlar. Bu hassasiyetler nedir? Şöyle özetleyeyim. Varsayılan olarak birde geliyor bunlar. Ee, şimdi sol analoğumu bir kademe sola kaydırdığımı düşünün. Arabam, arabam şöyle dönüyor. Bir kademe sola kaydırdım. Arabam bu hızda sola dönüyor. Şimdi ben bunu bir nokta üç kat artırıyorum bu dönme olayını. Ee, katsayı olarak düşünün bunu. Aynı kademede çevirdiğim zaman arabam biraz daha fazla dönüyor direksiyonu şu anda. Arabamın direksiyonu bir tık daha fazla dönüyor. bir nokta üç kat daha fazla dönüyor. Bunu bu şekilde kafanıza yazabilirsiniz. Bu ayarı deneyip kendiniz bulmanız çok daha faydalı olacaktır sizin için. Mesela ben bir otuzda rahat ederim. Kimisi ikide daha rahat eder. Daha hızlı hisseder kendini. Ben bir otuzda kullanıyorum. Kontrolör ölü bölgesi nedir? Kontrolör ölü bölgesi, hmm, kontrolcünüz eğer yeni ise sıfır sıfır beşte kullanmanızı tavsiye ederim. sıfır sıfır beşte kullandığınız zaman bazen şöyle sorunlar olabiliyor. Mesela sola döndünüz. Sola döndükten sonra sol analo-, sol analoğu bırakıyorsunuz ya düz gitmek için. Bazen araba böyle sola çekiyor. Veya sağa döndünüz, sağa çekiyor böyle. İşte bunun sebebi dead zone'u çok düşük tutmanızdan kaynaklanıyor. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsanız sıfır onda kullanın. Ben de sıfır onda kullanıyorum. Herhangi bir sorun yaşamıyorum sıfır onda. Eğer dead zone'um eskirse, analoğum eskirse, sıkıntı yaşatmaya başlarsa bunu mesela sıfır on beşe çekeceğim. Sıkıntıyı o şekilde çözmüş olacağım. Ben sıfır onda kullanıyorum dediğim gibi. Yönelimli fırlama ölü bölgesi nedir? Ben bunu sıfır altmışta kullanıyorum. Şöyle özetleyeceğim arkadaşlar. sıfır ona aldım şu anda. Sol analoğumu çok azıcık ileriye itiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda çok az ileri itiyorum. İkinci zıplamaya bastığım zaman arabam takla attı gördüğünüz gibi.
Eğer ben bunu artırırsam sıfır altmış kullanıyorum dediğim gibi. Yine aynı şekilde itiyorum analoğumu. İkinci zıplamaya bastığım zaman araba tekrar zıpladı. Gördüğünüz gibi takla atmadı. Bu işte takla atmam için sıfır altmışa çektim ya. Biraz daha ileri itmem gerekiyor takla atabilmek için ikinci zıplamada. Buna yarıyor. Dediğim gibi ben sıfır altmışta kullanıyorum. Tavsiye de ederim. Oyun kolu titremesini kesinlikle devre dışı bırakın arkadaşlar. Rahatsız eder oyun içinde. Topa dokunduğunuzda titrer. Fare hassasiyeti, klavye girişi ivme süresi. Klavye girişi ivme süresini arkadaşlar, klavye oyuncusuysanız sıfırda tutun kesinlikle. Bu neye yarıyor? Bu ayar mesela klavyede direkt olarak analog gibi yavaş dönme seçeneğiniz yok ya. Direkt olarak sola döndüğünüz zaman araba direkt böyle dönüyor. Sağa döndüğünüz zaman direkt olarak böyle dönüyor. Eğer o ayarı yükseltirseniz biraz araba biraz yavaştan doğru hızlanmaya başlayacak. Bunu eğer aktif halde kullanırsanız ani dönüşlerde çok fazla hataya sebebiyet verebilir size. Bunu kesinlikle sıfırda kullanın arkadaşlar. Tuşlarımı göstereyim. Tuşlarım yeni başlayanlar için, Gamepad'e yeni geçenler için özellikle kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Oyunun varsayılan ayarları e, biraz zor diyebilirim. Sağ baş parmağınızı birkaç tuş birkaç tuşa basarken kullanırken çok zorlayabiliyorsunuz varsayılan ayarlarda. Ben bunun önüne geçtim kendi ayarlarımda. Zıplama tuşum X'te, boost tuşum, destek tuşum R birde, kayma ve havada yuvarlanma tuşlarım L birde, topa odaklanmam varsayılan üçgende, havada sağa ve sola yuvarlan, kare ve yuvarlağa attım bunlar boşta diye. Bunları koydum. İlerleyen püf noktalarda half flip'i göstereceğim arkadaşlar. Bunları kesinlikle koyun, yerleştirin herhangi bir birer tuşlara. Kare ve yuvarlağı aldım ben. Bunları anlatacağım sizlere. Tekrar geçeyim X'te. Onun dışında zaten varsayılan olarak diyebiliriz. Arayüz kısmını varsayılana alalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor varsayılan olarak. Ben renk körü modunu açık kullanıyorum. Renkler çok daha rahat geliyor gözüme. Varsayılan takım renklerini kullanı işaretliyorum. Çünkü turnuva moduna girdiğiniz zaman bazı takımlar kendi takım renklerini seçiyorlar. Ee, arabalarının renkleri değişiyor. Pembe oluyor, yeşil oluyor vesaire. Ben sevmiyorum bunu. Varsayılan olarak turuncu ve mavi olmasını istiyorum. Bunu o yüzden aktif hale getiriyorum. Top kamera göstergesi nedir? Sol altta gördüğünüz gibi top kamerası, kamera değişimi için üçgen tuşuna bas işareti var. Ben bunu kapatıyorum. Zaten biliyorum üçgenle değişeceğimi. Gördüğünüz gibi sol alttan gitti. Top göstergesi nedir? Top göstergesi de serbest kameradayken arabanın üstünde gördüğünüz gibi bir ok var. Topun nerede olduğunu gösteriyor. Bu benim dikkatimi bozuyor. Hoşuma gitmiyor ekranda.
O yüzden bunu kapalı kullanıyorum. Tavsiye de ederim. Tabela ölçeği. Tabela ölçeği nedir arkadaşlar? Tabela ölçeği maç içinde oyuncuların üzerinde bir kullanıcı adını gösteren bir tabela vardır ya, nickname'i gösteren. Onun boyutunu belirliyor. Varsayılan olarak yüzde yüzde geliyor. Ben bunu yüzde yüz ellide kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü mesela sahanın bu noktasındayım. Kendi kalemdeyim. Rakip kalemdeki adamın nerede ne yaptığını çok daha rahat görebiliyorum arkadaşlar. Ben bunu yüzde yüz elliye alarak. Çünkü tabelası daha büyük oluyor. Nerede olduğunu çok daha rahat seçebiliyorum. Görüntü ayarlarına geleyim. En kilit noktalardan biri de bu. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi bin seksen oynuyorum ben. Tam ekranda, kesinlikle tam ekranda oynayın oyunu. Input lag yapar. Onun dışında sınırsız veya pencerede oynarsanız input lag sorunu yaşayabilirsiniz. Gamepad'iniz geç algılar vesaire. Tam ekranda oynayın. Gelişmiş ayarlarda her şeyi gördüğünüz gibi performansta arkadaşlar. Yüksek performansta. Sadece en alttaki şeffaf gol direkleri açık. Bu nedir? Bunu kapattığım zaman arkadaşlar görüyorsunuz. Şu anda sol taraftaki boost'u göremiyorum ben kale içinden. Sol taraftaki duvarı göremiyorum. Bunu açtığım zaman oraya da hakim olabiliyorum. Gördüğünüz gibi çok daha rahat kale içinden savunma yapabiliyorum. Bunu kesinlikle açın. Sol tarafta da basit ayarlarda da kenar yumuşatma ayarım kapalı arkadaşlar. İngilizcesi anti-aliasing diye geçer bunu. Ben genelde bütün oyunlarda kapalı oynuyorum. Hem performans artışı yapar bu, hem de bunu açtığım zaman görüntüde böyle bir yumuşaklıktan kaynaklı böyle bir hiç hoşuma gitmiyor yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bunu her zaman kapalı oynuyorum ben. Render kalitem yüksek kalite arkadaşlar. Eğer istediğiniz F P S'i alamıyorsanız bunu kaliteye çekin. Ondan sonra düşürün yani. İstediğiniz F P S'i alana kadar düşürebilirsiniz bunu ama şunu unutmayın. Siz düşürdükçe gördüğünüz gibi görüntünüz çamurlaşacaktır. Bunu siz seçeceksiniz. Ben yüksek kalitede oynuyorum. F P S sorunum yok. Maksimum F P S'im de iki yüz elliye dayalı. Ses ayarlarım bu şekilde. Ses ayarlarınız tamamen kişiseldir. Sohbet ayarlarım da bu şekilde. Bunlar da tamamen kişiseldir. Arkadaşlar kullandığım ayarlar ve ayarların açıklamaları bu şekildeydi. Hala kafanıza takılan bir şey varsa sormaktan kesinlikle çekinmeyin. Yorumlar kısmında hepsini cevaplamaya özen göstereceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.